Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bana son zamanlarda çok fazla sorulmaya başlanan bir soruya cevap vereceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben bugün DaVinci Resolve'un dışında başka bir program açtım. Çünkü benim size bugün vereceğim cevap aslında şu. Şuradan da ekranımızı açalım. Bunu görmeden çünkü kayıtlı olup olmadığımı bilemiyorum. Benim bugün size vereceğim cevap benim bu videolarda kullandığım fontları nereden buldum? Aslında tam olarak doğru değil. Ben buradan bulmadım. Ben kendi kullandığım fontları zamanında satın almıştım. Yıllardır kullandığım fontlar. O yüzden çok fazla kendim satın almadığım fontların dışına çıkmamaya çalışıyordum. Fakat yakın zamanda böyle bir site gördüm. Bu siteyi de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu sitede 1000'den fazla fontu ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz ve bunları hem bireysel hem de ticari işlerde kullanabiliyorsunuz. Peki bu site ne? Öyle alengirli, böyle dolambaçlı kötü bir site mi? Tabii ki değil. Bu sitenin adı şu an aşağıda görüyorsunuz zaten fonts.google.com. Google bizler için bu fontları toplamış. Çok büyük kısmını da online kullanım için lisanslayarak bizlere sunmuş. Buradan biz bu siteye girdiğimizde istediğimiz fontu buradan tıklayarak indirebiliyoruz. Örneğin burada benim kullandığım fontlar da var. Zamanında para verip almış olduğum fontlar da var. Ama henüz kullanma şansı bulamadığım fakat böyle görüntüsü hoşuma giden fontlar da var. Dolayısıyla ben buradan birkaç tane font indirdim. Size de bu siteyi öneriyorum. Peki buraya kadar her şey güzel. Siz buraya kadar bu fontları gördükten sonra indirmek isteyebilirsiniz. Peki bu fontları indirdiğinizde nasıl kuracaksınız? Kafanızda bu tür sorular var ya da bu fontları nasıl indireceksiniz? Hemen bakalım. Şöyle bende olmayan bir font bulalım. Örneğin Russo. Güzel kalın bir fonta benziyor. Bu Russo'ya bastığınız anda sayfası açıldı. Bu sayfada font hakkındaki bilgileri de görebiliyorsunuz. Örneğin kim tarafından yapıldığı, tasarımcısının kim olduğu, lisans bilgileri. Örneğin burada söylüyor. Açık font lisansıyla lisanslandığını, çalışmalarınızda, baskılarınızda, dijital ya da reklam projelerinizde kullanabileceğinizi, fakat bu fontu kendi sitenizde, kendi kaynaklarınızda satamayacağınızı size söylüyor. Hatta bu fonta benzer fontları da aşağıda listeliyor sizin için, eğer hoşunuza giden bir şey olursa diye. Peki burayı nasıl kullanıyoruz? Burada aynı zamanda karakterleri görebiliyoruz, gliflerini görebiliyoruz. Biz burada fontları indirmeden önce test de edebiliyoruz. Mesela ben bu Russo fontunda Türkçe karakter olup olmadığını görmek istediğimde buradaki Type here to preview text yazan kısma Şöyle bir seçiyorum, siliyorum burayı. Doğal olarak aşağıdaki kısım gitti. Ben buraya örneğin Ş'ye basıyorum. Ş karakterini görüyor. Yumuşak G'ye basıyorum, görüyor. Ö'yü, Ü'yü hepsini görüyor. Demek ki bu fontun içinde Türkçe karakterler mevcut. Ben bu fontu gönül rahatlığıyla indirebilirim. Şuraya bastığımda da yukarıda bir Download Family yazan buton görüyorsunuz. Buna bastığınızda bir pencere açılıyor. Bu pencereden de OK dediğiniz anda sizin fontunuz aslında iniyor. Peki basalım, indirelim. İndikten sonra biz bunu nasıl yükleyeceğiz? Gelelim o kısma. Ben bu fontu indirdim. Şöyle geldim. Font klasörümün içinde iki tane dosyam var. Bir tanesi benim font dosyam. Bir tanesi de bunun lisansı ile ilgili olan Open Font lisans dosyası. Onu da şöyle yan pencereye geldi. Şöyle alıp göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da lisans dosyası. Aslında buna ihtiyacımız bile yok. Şurada ihtiyacımız olan bizim font dosyamız. TrueType font olan dosyayı ben şuradan Extract to Desktop diyorum. Şöyle bir masa üstüne çıkartalım. Masa üstüne bizim fontumuz geldi. Ben şu an bu fontu çift tıklayıp açarak burada açılan pencereden OpenType penceresinden install diyerek bilgisayarıma bu fontu yükleyebiliyorum. Fakat aynı zamanda Windows 10 kullanıyorsanız tekrar bu fonta sağ tıkladığımda burada yine bir install butonu var. Buradan da fontu yükleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda birden fazla font indirdiğinizde, örneğin buradan geri dönelim. Şurayı da boş bırakalım. Şöyle bir cümle yazsın burada. Örneğin Roboto'ya bakalım. Roboto'nun içinde muhtemelen bir sürü varyasyon olacak. En incesinden en kalınına kadar bir sürü varyasyon var ve siz bu Family'yi indirdiğinizde, şöyle Roboto'yu da indirelim. Siz bu Roboto'yu indirdiğinizde gördüğünüz gibi bir sürü font geliyor. Ben bu fontları şöyle bir masa üstüne çıkaracak olursam, tekrar masa üstüne çıkardım, masa üstüne döndüm. Burada bir sürü Roboto fontum var şu an. Böyle koyalım bunları. Şöyle koyalım. Bu fontların hepsini yüklemek için de böyle hepsini seçip sağ tıklayıp install dediğim anda bunların hepsini aynı anda da bilgisayarıma yükleyebiliyorum. Bilginiz olsun. Aynı zamanda Windows 10'da şöyle de bir seçeneğimiz var. Buradan ayarlara dönüyorum. Buraya arama kısmına font settings yazıyorum. Font ayarları yazıyorum ya da. Burada şunu şöyle kenara alalım. Burada sizde Türkçe olduğu için belki Türkçe yazıyordur. Font yüklemek için buraya sürükleyip bırakın diyor. Örneğin ben Russo'yu buradan tutup buraya bırakırsam gördüğünüz gibi üzerinde kopyala yazdı. Buraya bıraktığımda Font dosyamı yükledi ve Russo One fontum buraya geldi. Aslında bu kadar basit. Peki bunu diğer sistemlerde nasıl yapacaksınız? Örneğin Mac kullanıyorsanız ya da Linux kullanıyorsanız, şu an için Mac ve Linux üzerinde bunları size uygulamalı gösteremiyorum. Ama temelde yine aynı şekilde font dosyasını açtıktan sonra bir install butonu geliyordur size. Ya da font dosyasına sağ tıkladığınızda yine bunları yükleyebilmeniz için bazı yönergeler mevcuttur. Bunları bu şekilde bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Peki bu fontları sadece biz DaVinci'de mi kullanacağız? Hayır, bu fontlar bütün yazılımlarda kullanılabiliyor. Örneğin bir ofis yazılımı kullanıyorsanız Word, Excel ve benzeri gibi ofis yazılımlarında bu fontları kullanabiliyorsunuz. DaVinci'de bu fontları kullanabiliyorsunuz. Başka bir video edit programı kullanıyorsanız burada bu fontları kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu fontlar sizin sisteminize yükleniyor. Sizin sisteminize kurduğunuz herhangi bir programda herhangi bir şekilde bu fontları kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Peki bunları DaVinci'de nasıl kullanacağız? Bunları DaVinci'de şöyle kullanacağız. Eğer şu an DaVinci'niz açıksa ve DaVinci programınız, DaVinci Resolve programınız açıkken bu fontları yüklediyseniz ilk yapmanız gereken şey programı kapamak. Programı kapattıktan sonra tekrar açmanız gerekiyor. Şu an benim yaptığım gibi. Programımız açılsın. Yeni bir proje açtım. Şu an DaVinci programındayız. DaVinci Resolve'ı açtık. Buraya yeni bir timeline'ımı oluşturdum. Bu yeni timeline'ın içine Effect Library'den, buradan Titles'tan buraya bir text aldığım anda buradaki ayarlardan şöyle R'ye basarsam muhtemelen Russo One fontunu burada görebilirim. Aynı şekilde yazısını da büyütebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Siz de istediğiniz fontu bu siteden istediğiniz gibi ücretsiz olarak dilediğiniz kadar indirip videolarınızda, vloglarınızda, işlerinizde gönül rahatlığıyla hiçbir korkunuz olmadan kullanabilirsiniz. Umarım ben de bu videoyu yükledikten sonra bir daha bana birisi bu soruyu sorduğunda onlara bu videoyu cevap olarak gönderebilirim diye düşünüyorum. Onun dışında bu videoda sizlere anlatacağım başka bir şey yok. Yakın zamanda gene eğitim videolarına devam edeceğiz. Fakat ben hazır yeri gelmişken bu soruyu cevaplayabilecekken bu soruyu da cevaplamak istedim. Evet, dolayısıyla artık bu videoyu daha fazla uzatmıyorum. Eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olmayı düşünebilirsiniz diyorum. Çünkü kanala abone olursanız bana bunun faydası oluyor. Kanal ne kadar hızlı büyürse ben de aslında o kadar motive oluyorum yeni videolar çekmek için. Aynı şekilde bu videoyla ya da başka videolarla ilgili sorularınız olduğunda bana nereden ulaşabileceğinize gelelim. Aşağıdaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz ya da şu an Discord sunucumuza sorularınızı iletebilirsiniz. Discord sunucumuza gelmenizi ben özellikle tavsiye ediyorum. Hiçbir sorunuz olmasa bile. Çünkü Discord sunucumuzda sürekli orada online olan arkadaşlarımız var. Bir sorunuz olduğunda onlardan daha hızlı cevap alma ihtimaliniz var. Dolayısıyla aynı zamanda oradaki muhabbet için de Discord sunucumuza ben gelmenizi tavsiye ederim. Gelirseniz orada görüşürüz, mutlu oluruz.
Discord sunucumuz da yavaş yavaş emin adımlarla böyle minik minik büyüyor. Sizlerin de sayesinde. Evet, bunların dışında da artık söyleyecek bir şeyim yok. Bu güzel karantina gününde bu saatte beni izliyorsunuz. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Umarım siz de bu fontları kendi videolarınızda, kendi işlerinizde kullanırsınız. Kullanırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.